E, fonlarla ilgili analiz e, yapıyoruz. E, kısa bir zamandır, az da olsa. Bugün yine endeks böyle düşmüşken e, hisselerde olan arkadaşlar için e, fon analizleri, hisse senedi fon analizleriyle alakalı yine bir video çekeyim, bilgilendirme videosu. En azından e, nasıl baktığımızı da görürsünüz. Hem de elinizde bu hisseler varsa onlarla alakalı da bir başka fikir açısı da edinmiş olursunuz. Şimdi H G V sayfasında e, yine panel bölümüne geleceğim. Daha önce de bahsettiğim gibi önceki videoları izleyen arkadaş varsa şurada hemen göstereyim. Fon listesi dediğimiz hisse senedi fonlarının e, analizlerinin olduğu bir bölümümüz var. Burada gördüğünüz gibi yüz altmış yedi tane hisse senedi fonunu tek tek inceliyoruz. Şimdi bu yüz altmış yedi hisse senedi fonunu tek tek inceleyebildiğimiz gibi burada gördüğünüz bütün fonları, şimdi size başka bir yere göstereceğim. Bütün bu fonları birleştirip tek parça halinde esnek analiz bölümünde de hisse bazında inceleyebiliyoruz. Bu bize nasıl bir avantaj sağlıyor? Bu bize şöyle bir avantaj sağlıyor. yüz altmış yedi hisse senedi fonunun e, içinde hepsinde ne varsa e, bunların ağırlıkları, e, fon sayıları, puanlamaları önümüze düşüyor ve biz bir hisse senedinin arka tarafında e, güçlü bir fon sayısı, güçlü bir ağırlık ortalaması var mı yok mu en azından bunu görebiliyoruz. Şimdi e, kapakta da gösterdiğim gibi e, belli kriterlere göre seçtim aslında. Sizden önce bir bakındım. E, burada bugün BIST otuzu konuşacağız. BIST otuz içinde dikkatimi çekenleri konuşacağız. E, tekrar söyleyeyim, bu yapacağımız analiz uyarıda veriyor zaten, söylüyoruz. E, bir alsat tavsiyesi değil. Endeks böyle düşerken en azından elinizdeki hisselerde başka kimler var onu görmeniz birazcık daha belki içinizi rahatlatacak bir bilgiye dönüşebilir. Bunun dışında istekleriniz de olursa yazabilirsiniz. BIST sınıflarına göre yine istekler doğrultusunda bakarız. Şimdi mesela BIST otuz pozisyonlarına bakacağım. yüz altmış yedi fonda BIST otuz hisselerini almış olan fonlara bakacağız. Ve bu fonlarda bir e, analiz yaparken daha çok şuna bakacağım. Hem barındıran fon sayısı artmış olacak, hem puan artmış olacak, hem de ağırlık ortalaması, yani fonlardaki ağırlık ortalamaları bir önceki aya göre artmış olanlara bakacağım. Şimdi biz dediğimiz gibi e, hisse senedi fonlarını hiç bilmeyen arkadaşlar e, için tekrar edeyim. E, fonların hangi hisseleri alıp sattığını biz her e, ayın ilk haftasında görüyoruz. Yani Ağustos ayının e, başından sonuna kadar ki bütün alım satımlarını e, Eylül ayının ilk haftası görüyoruz. Yani aslında e, ay bitişinden hemen sonraki ilk altı iş gününde görüyoruz. Şimdi ben burada Temmuz'u e, Ağustos'la kıyaslayarak bakacağım. E, Eylül ayını zaten e, göremiyorsunuz çünkü Eylül ayının bitmesi lazım ve onu Ekim'de göreceğiz. E, diyeceksiniz ki geriden takip ediyoruz, ne işimize yarayacak? Şunu unutmayın, hisse senedi fonları traderlar gibi davranmazlar. Onlar e, orta ve uzun vadeli alımlar yaparlar genel itibariyle. Dolayısıyla bizim burada gördüğümüz aslında pozisyonlar da orta uzun vadeli pozisyonlar olduğunu varsayarsak e, fonların rağbetlerini, fonların ne kadar ilgi gösterdiğini, düşüş mü var, yükseliş mi var, e, onu bize gösterecek. Şimdi dediğim gibi hem barındıran fon sayısı hem puan hem de ağırlık olarak bakacağım bir önceki aya, yani Temmuz'daki pozisyonu Ağustos'ta sürdürenler, yükseltenler diye bakacağım. Yukarıdan aşağı gittiğimizde e, ilk mesela pozisyonda kim var? TUPRS var. Bakın TUPRS Temmuz ayında, yukarıda artık şuradan takip edersiniz. Temmuz ayında TUPRS yetmiş iki tane fonda varken e, Ağustos ayı içerisinde Tüpraş'ta seksen bir tane fon pozisyon almış arkadaşlar. Fon sayısı önemli midir? Elbette önemlidir ama ne kadar yer verdikleri de çok önemli. E, şimdi bunu ağırlık üzerinden görebilirsiniz. E, yüz altmış yedi fon içerisinde e, yetmiş iki fon yer vermiş ve üç virgül doksan altı yüzde olarak bir ağırlığa sahipmiş. Ağustos ayında bu oran dikkat çekici bir şekilde yükselmiş dört elli yediye. Puan sistemi de bizim sistemimizde e, uyguladığımız bir matematiksel algoritmik hesaplama. yirmi sekiz elli dört e, puanındayken otuz yediye çıkmış. Dolayısıyla TUPRS Temmuz ayında yetmiş iki fonda varken ve ağırlığı puanı buyken Ağustos ayında daha çok fon yer vermiş ve burada daha çok fon yer vermesine rağmen e, bazen ağırlık düşebiliyor. Burada ağırlık da artmış. Burada benim özellikle dikkatini çekmek istediğim şey Tüpraş'taki hem fon sayısının hem de ağırlığın artmış olması. Burada gördüğünüz A bir, B bir e, dediğimiz sınıflandırma piramit sınıflandırmasıdır. A en üst seviye oluyor.
Böyle baktığınızda B bir sınıfından ikinci sıradayken nereye gelmiş? A bir virgül dörde gelmiş. Aslında burada Tüpraş'la alakalı pozisyonu olan arkadaşlar da şu görüntü e, iyi bir görüntü. Ne açıdan iyi bir görüntü? Fonların hala Tüpraş'ta pozisyonlarıyla alakalı aslında bir artış söz konusu görünüyor. Ama bu Tüpraş'ın yükseleceği manasına gelmez. Birinci olarak. İkincisi e, bu pozisyon almış olmaları da önümüzdeki üç günde, beş günde, bir ayda e, gelişebilecek bir yükseliş hareketinden bahsetmez. Ama şunu biliyoruz. Tüpraş'ta pozisyonlanmalar hem fon sayısı hem ağırlık hem de puan olarak artmış. İkinci olarak e, dikkatimi çeken her üç basamakta da yükselen Yapı Kredi Bankası var. Yapı Kredi Bankası'na yetmiş üç tane e, fon yer vermiş Temmuz ayında. Bu sayı Ağustos'ta seksen bire çıkmış arkadaşlar. Fon sayısında Yapı Kredi Bankası'nda artış var birinci. İkincisi ne dedik? Ağırlık kısmı dört sıfır ikiymiş. Bakın dört otuz beşe çıkmış. Yani fon sayısı artarken aynı şekilde bu fonların içindeki pozisyonlar da artış göstermiş. Yani Yapı Kredi Bankası'nı e, bu anlamda e, birazcık ön plana çıkartabiliriz. Aslında programı kullandığınızda şunu da yapabilirsiniz. Mesela burada BIST otuz seçip aynı şekilde özellikle alt sektörde banka özeli seçip bankalar içinde kıyaslayabilirsiniz. Hazır ekrana gelmişken göstereyim. Bakın her üç kademede de artış gösteren sadece Yapı Kredi Bankası görünüyor. Diğerlerinin kötü olduğunu göstermez. Tekrar söyleyeyim. Burada Yapı Kredi'nin üç pozisyonda da yükseliş göstermesini e, özellikle ve özellikle incelemeniz açısından göstermiş olalım. Şimdi burada banka özeli kapatalım. Yine biz sadece BIST otuz sınıflandırmasından devam edelim. Yine Yapı Kredi dediğim gibi dört otuz beşten çıkmış. Puanı da yirmi dokuz otuz birden otuz beşe çıkmış. Çok ciddi bir puan artışı da var Yapı Kredi Bankası'nda. Bir altta Turkcell var. Ee, en çok merak edilenlerden bir tanesi. Sonradan hareketini yaptı. Turkcell'de de bakın altmış yedi fondan yetmiş beş fona çıkmış. Yani yetmiş beş fon şu an Turkcell'de e, Ağustos ayı içerisinde, Ağustos'un başından sonuna kadar pozisyon almış durumda. Eklenen bir e, fon var. E, diğer bir e, pozisyon ağırlığı üç yetmiş dörtten nereye gelmiş? dört sıfır yediye gelmiş. E, burada şunu unutmayın. E, bu detayı da size söylemiş olayım. Fon sayıları artarken ağırlıklar genelde düşer. Çünkü küçük oranlarda alanlar olabilir. Matematiksel olarak ortalamayı alta çekerler. Yani altmış yedi fon Üzerine sekiz tane fon geldiğinde belki bu sekiz fon çok küçük miktarlarda alırsa ortalamayı düşürmesi lazım. Ama dikkat çekici olan şey hem fon sayısı artmış hem de pozisyonların demek ki ağırlığı artmış ki burada da bir artış görüyoruz. Benim için çok önemli bir kriterdir hem fon sayısının hem de ağırlığın artmış olması. E zaten bu anlamda siz ağırlığı arttırdığınız an puanlamada da artış yaşanıyor. yirmi beş sıfır sekizden otuz kırk dokuza çıkmış durumda. Bu anlamda Turkcell de BIST otuz içerisinde önümüzdeki süreçte izlenmesi gereken hisselerden bir tanesi arkadaşlar. Bu arada ben belki bunu anlatırken elinizde başka hisseler var, onlara bakıyorsunuz. Mesela Pegasus, burada hepsi düşüş, bu kötü müdür? Tekrar söyleyeyim, bu düşüş veya yükseliş işaretleri hissenin kötü olduğunu göstermez. Sadece bir ay önceki ve e, Ağustos ayı içerisindeki pozisyonlardaki değişimi gösterir. Biz hisse fonlarının alım satımlarıyla aslında arkasında ne kadar güçlü bir kuvvet var, bu zayıflıyor mu zayıflamıyor mu onu görmeye çalışıyoruz. Şu anda baktığımız şey de tam olarak bu. Ee, e, bunun dışında her üçünde yine artış görebileceğimiz mesela Kardemir, demir çelik sektörü en çok sorulanlardan bir tanesi. Bakın altmış fondan altmış üç fona, yani üç tane e, yeni fon diyebiliriz veya ille böyle olmak zorunda değil. üç tane fon çıkar, altı tane fon girer. Ama sonuçta fon sayısında bir artış var. E, fon sayısındaki artışın yanında iki elli dokuzdan iki altmış dokuza bir e, yükseliş var ağırlıkta. Çok yüksek bir ağırlık görünmüyor. Fakat yine de e, bakın C sınıfında, C bir sınıfında ikinci sıradaymış. C bir sınıfında birinci sıraya yerleşmiş. Puanında da ufak da olsa bir artış var. E, bu da Kardemir için her üç pozisyonda da, her üç durumda da aslında görünüm olarak iyi bir görünüm sağlıyor. Tekrar söyleyeyim, iyi görünüm sağlıyor, bir yatırım tavsiyesi olarak kullanılmaz arkadaşlar. Siz burada elinizdeki hisse eğer Kardemir ise kaç tane fonun bu hisseye güvenerek yatırım yaptığını ve hangi oranlarda yatırım yaptığını görebilirsiniz. Biraz daha aşağı inelim, bakalım ne var. Arçelik var. Mesela beyaz eşya sektöründe kırk tane fon pozisyon almışken Temmuz ayı içerisinde bu sayı Ağustos ayı içerisinde kırk dörde yükselmiş arkadaşlar. E, ve e, ağırlık oranı bir yetmiş üçmüş. Yani kırk tane fon içerisinde bir yetmiş üç ağırlıktayken bir seksen dokuza çıkmış. Çok ciddi yükselişler değil gibi görünse de e, bunların yine de artıyor olması e, fon girişleri açısından pozitif olarak yorumlanması doğru geliyor bana. altı doksan bir puanlaması varken sekiz otuz ikiye çıkmış görünüyor. Şimdi bunun dışında bakın C iki birinci sıradayken C bir dördüncü sıraya yükselmiş. Burada bir sınıf atlama da var. C iki sınıfı altta, C bir sınıfı üstte ve burada bir sınıf atlama da var. Bu anlamda yine Arçelik izlenmesi gereken hisselerden bir tanesi. Ee, bir diğer e, gözümüze çarpan E K G Y O var. Yine aynı şekilde E K G Y O ne yapmış arkadaşlar? bir seksen sekizden iki sıfır beşe çıkartmış ağırlığını. Fon sayısında da bakın ciddi bir artış var aslında. yirmi dört fon pozisyon almışken Temmuz ayında e, Ağustos ayı içerisinde otuz iki tane fonun e, portföyünde yer almayı başarmış. dört elli iki puanından da altı elli beşe çıkmış. Buralarda artış oranlarını düşündüğünüzde, yüzdesel olarak düşündüğünüzde aslında ciddi bir artış görünüyor. Sınıflamada da D en alt sınıfımızdır normalde. Kötü manada değil bu. Sınıflandırmada bir alfabe kullanıyoruz. Algoritma buna göre bir sınıflandırma yapıyor. D bir sınıfından C ikiye bir üst kademeye geçmeyi başarmış görünüyor. Burada çok fazla konuşmasak bile şöyle yukarıdan aşağı çektiğimizde yine burada bir Astor'da e, değişim var. E, yine gübre fabrikalarında bir değişim var. Ama biz kapakta da bahsettiğimiz gibi bu e, BIST otuzdaki en öne çıkan yüksek e, fon sayısındaki e, hisselere baktık. Bunların elbette detayları var. Bu tarz detayları da dinlemek isteyen arkadaşlar söylesinler. Şöyle bir detay göstereyim. Mesela Tüpraş'a tıkladığımızda ve şurada fon analizine geldiğimizde burada özellikle yine fonlar üzerinden de analizler var. Eğer bunları da yapalım derseniz yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Burayı da size anlatırım. Burası bayağı bir detaylı platforma dönüşmüş. Hatta grafik üzerinden de bakalım derseniz grafik üzerinden de incelemeler yapabiliriz arkadaşlar. Umarım bu fonların e, görünümleri üzerinden hisse analizleri işinize yarıyordur. E, bu tarz analizlere devam etmeyi planlıyorum. Bugün BIST otuz içerisindekileri konuştuk. Görmek istediğiniz başka şeyler varsa hem BIST sınıfı açısından hem de sektör ya da alt sektör olarak bakmamızı istediğiniz bir şeyler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.